Şimdi kahvemi yapıyorum arkadaşlar. Kahvemi ben bir şey, bu şekilde yapıyorum. Bir tane çay kaşığı tarçın atıyorum içine. Daha sonra, daha sonra bir tane e, su, bir fincan su koyuyorum. Kaşığı Hindistan cevizi yağı koyuyorum. Koydum. Daha sonra kahvemi koyuyorum. Karıştırıyorum. Ve hepinize yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Kahvaltılarımızı yaptık. Az önce gördüğünüz gibi beraber hazırladık kahvaltımızı da. Şimdi hemen arkasından bir Türk kahvesi içeyim yani kahvaltılardan sonra. Az önce gösterdim. Kahvemi nasıl içtiğimi de gösterdim. Ben kahvemi genelde o şekilde içiyorum. Yani bir çay kaşığı tarçın, bir çay kaşığı Hindistan cevizi yağı ve kahve ve suyla yapıyorum. Çünkü bildiğim kadarıyla, okuduğum kadarıyla Hindistan cevizi yağı ve tarçın e, metabolizmayı hızlandırıyor ve zayıflamaya daha çok hani e, yardımcı olduğunu biliyorum. Ve genelde bunu sabah açık karnına içenler de var bu kahveyi ama ben e, bazen açık karnına içiyorum, bazen kahvaltıdan sonra içiyorum. Bu değişiyor yani. E, ama siz de deneyebilirsiniz. Güzel, e, tadı da çok kötü bir tat değil yani. Güzel bir tadı var. Güzel oluyor. Yani metabolizmamı hızlandırdığını da düşünüyorum açıkçası. Bugün sizler nasılsınız? İyi misiniz bu arada arkadaşlar? Hmm, videolarım sıklaştırmaya çalışıyorum bu ara. Ee, bazen dediğim gibi tarifler deniyoruz beraber. Bazen işte günlük hayatımda yaptığım şeyleri paylaşıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz. Bakalım arkadaşlar. Şimdi ben ufaktan giyindim. Bugün kuzenimizin doğum çekimi var. Bugün sizlerle birlikte onların yanına gideceğiz. Onların sevincine, mutluluklarına birlikte şahit olacağız. O yüzden bugün sizi de yanıma alayım dedim. Ve birlikte fotoğraf çekimini, videosunu yapalım dedim. Videosunu ben çekeceğim. Fotoğraflarını başka bir kuzenimiz çekecek. Hazırlıklarında da ben yardımcı olacağım. Ama çekebildiğim kadarını çekeceğim arkadaşlar size. Hepsini çekemeyebilirim yani. O yüzden bugün de sizi yanıma alayım dedim. Ee, biliyorsunuz kahvaltı yaptık. İşte kahvemizi içtik. Ve ben hazırlandım ufaktan. Şimdi saçımı başımı toparlayıp evden çıkacağız.
Evet, kuzen.
İnşallah sağlıklı, mutlu gelir.
Evet. Evet. Ali Bey.
Aynısını diyeceğiz.
İnce memur.
İnşallah sağlıklı, mutlu.
Evet, amcaoğlu bu. Fotoğrafçımız.
Sağlıklı bir şekilde inşallah bir ömür boyu hep beraber yaşamaya Allah nasip eder.
Sağ olasın. Evet, anne hanım.
Ne diyeyim? Çok mutluyuz. İnşallah sağ salim kucağımıza alırız bebeğimizi.